Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. Hani arkadaşlar hatırlarsanız bu çocukta bir maç yapmıştık. Sonra bir daha geldi V S'ye. Onu yenmiştim ikisinde de. Ama şimdi yani tek oynuyoruz. Onunla az önce de bir video çekiyordum ama oyundan çıkınca işte olmadı. Şimdi de çekiyorum. Bir tane daha abi birisi. Abi bunu, ben bunu oynamam yani. Enerji. O tavayla dalıyor. Abi bak ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar ya. Sinir bozucu değil mi? Ben ikisinde de yok. Lazere takmam çok mantıklı değil ama yani. Ben kullanırım lazeri burada. Arka- Abicim şunu şöyle vurmak çok mu zor bir şey yani? Adam yerinde tıpış tıpış bekliyor. Ya lazeri açarak. Abi bak. Sen çok tava girişiyorsun. Tava yok. Tava yok. Gel lan. Tamam vurdum. Gel lan. Gel. Tamam tava, tavadan gitti. Mikrofonumu kullanamıyorum çünkü kullanırsam bu mikrofon gidiyor. Abi ya öyle beklemeyeceksin işte.
Bak çıkma direkt abiciğim. Bir kere yenildik diye. Abi. Şunu bir bitir hele. Şunu bitir hele abi. Çok sinir edici değiller mi? Bu iş burada biter. Kalbim TikTok gelir, bu iş burada biter. Of! Bak şu tavaya. Tavayı hiç sevmiyorum. Vur vur sen abi, bak şurada.
Defend the mark.
Arkadaşlar. Arkadaşlar her videomda diyorum. elli abonede. E ne oldu? Yat aşağı. Yat aşağı. Gel la. Yumruk nasıl öleceğim? İşte budur be kalbim TikTok gücü. TikTok'un gücü. Arkadaşlar TikTok'ta da kanalım vardı. Kapatıldı yani. Durduk yere kapatıldı yani. Abi yani durduk yere. Niye TikTok'umu kapatıyorsunuz benim ya? Atacaktım bayağı işe yarar. Abi şuna da ölmeyin bari ya. Pazardan vurayım mı?
Of! Abi abi hadi. Arkadaşlar iki numara hiç oynamıyor be. Dokuzunu ben vurmuşum. Abi nasıl nasıl? Nasıl olduğunu söyle. Bırak da nasıl olduğunu söyle.
Victor oldu mu lan?
Susun arkadaşlar bir dakika. Beni gelip alana bırakacak ya. Arkadaşlar iki numara hiçbir şey yapamadı yemin ediyorum. Bak yemin ettim arkadaşlar ya. Victory diyor şu bana. Abi direkt nasıl vuruyorsun? Otomatik vuruş var şimdi. İki numarada zaten bir şey yapamıyor. Allah. Abi nasıl nasıl? Arkadaşlar yiğit midir nedir? Hiçbir şey yapamıyor. on tane kili ben almışım ya. Abi bir git ya. Bir git ya. Ya bir git bir git. Allah'ımın botu. Bot olup da hile mi açtın?
Şundan şu. Bak şunda da var ha. Timbero sıfır altı. Yat. Hayır. Abi ya ben şu şurada lazerle bakarken ikisi de yatsın aşağı. yirmi bire on iki mi? Onu da ben aldım arkadaşlar. Abi yemin ediyorum. Abi ya. Hadi arkadaşlar. Görüşürüz.